Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2 kitap, 3 dizi ve 3 filmi araştıracağız. Evde kaldığınız bu günlerde sıkılmamanız için bunları öneriyorum. İlk dizimiz Dünya Üzerindeki Son Çocuklar. Bu dizide havadan portaller açarak dünyaya canavarlar gelmeye başlamış ve canavarlar her yeri yıkmış. Hastalıklardan zombiler gelmiş ve herkesi ısırmışlar. Bu yüzden de sadece 4 kişi hayatta kalabilmiş ve onlar da kendilerini silahlar yapmışlar. Keskin sopalar, mızraklar ve asitler. Hep ve hayatta kalmışlar. İlk canavarlar bulmuşlar ve evcil bir canavar. Sıradaki dört dörtlük dedektifler. Bunda büyük dedektifler yerine çocuklar dedektif olmuş. Yani gizli gizli
Kyle got to go undercover. Next time,
vakayı çözüyorlar. Mesela golf problemi ve çikolatalı koala problemi gibi. Sıradakimiz Big Show. Big Show'da tabii ki de güreşçi bir babamız var ve ailesiyle zaman geçirmesindeki maceraları anlatıyor. Ve filmlere geçiyoruz. İlk filmimiz Vio ve ailesi yeni çıktı. Netflix'te görmüşsünüzdür sanırım. Bunda her ailede bıyık var. Kadınlarda bile. Ama maalesef burada çocukların bıyığı yok. Kadınların da yok. Sadece babanın var. Ve baba ve anne de çocuklarına uygun görmüyorlar. Ve çocuklar da bu yüzden anne ve babalarını evden atıyorlar. Nasıl mı? Uçak tatiliye. Onları tatile göndererek ev onlara kalıyor ama aileler dadı çağırıyor. Dadı de onlara çok iyi bakıyor. Yaparak pişiriyor ve oyunlar oynuyorlar. Sonra bir tane şeker amca buluyorlar ve sonra da ailelerini geri istiyorlar. Çünkü yetim yani ve biri çocuk bakımı çağırmış. O da bizim küçük Tim. Sıradaki filme geçiyoruz. Space Jam. Bu filmde Bugs Bunny'miz var.
Tazmanya canavarımız var ve Tweety'miz var. Ve yetmedi, ünlü basketbolcu Michael Jordan da var. Uzaylılar eğlence parkları pek eğlence olmadığı için Bugs Bunny ve eğlence dünyasını çağırmaya karar veriyorlar. Ama uzaylılar çok küçüktü. Sonra basketbolcunun güçlerini çağırarak büyüdüler, büyüdüler. Sonra da onlardan daha da büyüdüler. Artık neredeyse tamamen basketbol oynayabiliyorlardı. Ama Bugs Bunny ve arkadaşları da buna çözüm olarak basketbolcumuz Michael Jordan çağırıyorlar ve basketbol maçını kazanıyorlar. Sıradaki filme geçiyoruz. Babam robot oldu. Bu filmde dahi çocuklar bir robot yapmışlar. Babaya da vefat edip ölmüş. Sonra da ruhunu çağırmışlar. Ruhu da robot yerine girmiş. Artık babaları bir robotmuş. Ve sonra da bütün mahalle çığırılmış. Bütün mahalle o bagajdan bakıyormuş. Haberci kadın da hemen bakmaya gitmiş. Ama sonra da onlar kurtulmuş. Ve sonra da mutlu mesut yaşamışlar. Şimdi sırasında kitaplarımız var. İlk kitabımız Kediler, Köpekler, Tavuklar ve Filler. Bunda 6 adet hikaye var ve hepsi birbirinden güzel. Kitabın adından da tahmin edeceğiniz üzere her bir bölümde bir hayvan var. Mesela birincisinde tavuk, ikincisinde fil ve üçüncüsünde de köpek ve kedi var. Sıradaki kitabımız Pinokyo'ya geçiyoruz. Pinokyo'da bildiğiniz üzere Pinokyo'yu biliyorsunuz. Yalan söyleyen Pinokyo'muz sürekli yalan söylediğinde burnumuz uzar ve hepimiz anlarız. Ama bunda başka bir hikaye var. Ve bu sefer Pinokyo okula gitmeye çalışıyor ama sonra Kuklacı onun dikkatini dağıtıyor. Ve hepsi bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.